Merhaba, Radyo Momentos'a hoş geldiniz. Ben Sezer Özşen. 12 şairin şiirine ilham olmuş Özel Kadınlar serisinde 5. sırada şairimiz Bedri Rahmi Eyüboğlu, 1911 doğumlu, 1975 ölümlü. İlham olan kadın ise Mari Gerekmezyan, 1913 doğumlu, 1947 ölümlü. Ressam, yazar ve şair Bedri Rahmi, 1911 yılında babasının kaymakam olarak görev yapmakta olduğu Giresun'un Görele ilçesinde dünyaya geldi. İstanbul Devlet Güzel Sanatlar Akademisi'nde başlayıp Paris'te sürdürdüğü resim öğreniminin ardından yurda dönmüş ve yaşamı boyunca Güzel Sanatlar Akademisi'nde ders vermiştir. Özellikle el baskı yazmacılığı, gravür, seramik, heykel, vitray, mozaik, hat, serigrafi, litografi gibi birçok formda eserler üreten sanatçı, geleneksel süsleme ve halk el sanatlarında seçtiği motifleri yapıtlarında Batı'nın teknikleriyle birleştirerek kullandı. Şiirlerinde de halk kaynağından beslendi. Masallardan, söylencelerden, türkülerden yararlanarak doğa tutkusunu, insan sevgisini, yaşama sevincini, toplumsal sorunları yansıttı. Mari, Bedri Rahmi'nin asistanlık yaptığı Güzel Sanatlar Akademisi heykel bölümüne misafir öğrenci olarak gelmiştir. Ressam Eren Eyüboğlu ile evli olan Bedri Rahmi, Mari ile gizliden gizliye buluşur. Sırılsıklama aşıktır ona. Sigara paketlerine resmini çizer, körpe fidanlara adını yazar. 1940'larda başlayan 1946'da Mari'nin ölümüne dek süren aşktan geriye Mari'nin birçok tablosu, Karadutum, Sitem gibi şiirler kalır. Bedri Rahmi, Mari'ye Çorum'da kaldığı dönemde öğrendiği çatalkaram ve çebişim, keçi yavrusu sözcükleriyle hitap eder mektup ve şiirlerinde. Mari 1946'da menenjit, tüberküloza yakalanır. İkinci Dünya Savaşı'nın yeni bittiği yıllardır. İlaçlar çok pahalıdır. Bedri Rahmi birçok tablosunu sattıysa da Mari'yi kurtaramaz. İşte o dönem içkiye başlar. 1949 yılında Büyük Kulüp'te bu şiiri okurken ağlamaya başlar. Bunun üzerine eşi Eren Eyüboğlu oğullarını da alıp Fransa'da yaşamaya başlar. Daha sonra eşinin yanına dönse de bu olayı hiç unutmaz. Yayını sonlandırırken Sitem adlı şiirini seslendirmek istiyorum. Zira Karadutum, Çatal Karam, Çingenemi çoğunluk biliyordur diye düşünüyorum.
Önde zeytin ağaçları, arkasında yar. Sene 1946, mevsim sonbahar. Önde zeytin ağaçları, neyleyim, neyleyim, dalları neyleyim? Yar yollarına dökülmedik dilleri neyleyim? Yar, yar, seni kara saplı bir bıçak gibi sineme sapladılar. Değirmen misali döner başım. Sevda değil bu bir hışım. Gel gör beni darmadağın, tel tel çözülüp kalmışım. Yar, yar, canımın çekirdeğinde diken, gözümün bebeğinde sitem var. Dinlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Radyo Momentos'ta kalın.